Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben Doktor Ebru Şen Meriç. Sizlere bugün göz çevresi estetiğinden bahsedeceğim. Göz çevresi estetiğine neden ihtiyaç duyarız? Bunu anlamak için önce buradaki anatomiyi bilmemiz lazım. Hepimizin baktığında dikkat ettiği şey derideki değişimler. Ama sadece deride değişim olmuyor. Deri altında bulunan, deriye de oradaki yağ dokusuna da destek olan kas dokusunda da gevşeme oluyor yıllar içerisinde. Yine yağ yastıkçıklarında da dokuların gevşemesine bağlı dışarıya fıtıklaşma oluyor. İşte eğer yağlar fıtıklaştıysa, derimiz sarktıysa biz bu bölgedeki dokuların daha iyi hale getirilmesi için göz çevresi estetiği yapıyoruz. Çünkü bu durumlarda daha yaşlı, yorgun, üzgün görünüyoruz. Hatta üst göz kapağındaki sarkma daha depresif, daha yorgun hissetmemize sebep oluyor. Dolayısıyla ifadelerimizi en iyi aktardığımız organımız olan gözlerimizin genç ve dinamik olması çok önemli. Üst göz kapağı cerrahisinde genel anesteziye ihtiyaç duymuyoruz. Tam gözü açtığımız zaman oluşan katlantıya gizlediğimiz bir izle oradaki deri fazlalığını, kas fazlalığını ihtiyaç halinde fıtıklaşan yağ dokularını alaraktan üst göz kapağınızı gençleştiriyoruz. Eğer ihtiyaç varsa, kaşlar da düşmüşse, kirpik kaş mesafesi birbirine çok yaklaşmışsa genç yaşlı fark etmez, kaşları da asarak bu bölgenin daha dinamik, daha genç görünmesini sağlayabiliriz. İki cerrahi kombine edilebileceği gibi sadece üst göz kapağı estetiği ya da sadece kaş kaldırma operasyonları da yapılabilir. Alt kapakta ise eğer yüz total olarak aşağı yer değiştirmişse mid facelift eklemek, mid facelift ile alt göz kapağını kombine etmek lazım. Ama genciz, yanaklarımızın durumu çok iyi, sadece alt göz kapağımızda yağ fıtıklaşmaları, yağ torbaları var ya da sadece alt göz kapağımızda sıkıntı, deri fazlalığı, derinin kırışık olmasıysa o zaman alt göz kapağındaki yağ torbalarını gözümüzün içinden yaptığımız dışarıdan hiç görünmeyen bir kesiden kolaylıkla lokal anesteziyle alabiliriz. Unutmayın, gözlerimiz fresh, aydınlık, genç, canlı bakıyorsa zaten bütünsel olarak çok daha genç ve dinamik görüneceğiz. Hepinize sağlıklı ve iyi haftalar. Güzel kalın.